Allah Allah. Bozuk mudur nedir bu kardeşim ya?
Şaşıramadın mı hala abi?
Nasıl şaşırmayayım oğlum? Bir şey görünmüyor ki baksana.
Aha, nasıl görünmüyor? O ne peki?
Şaşı bakınca öyle görünecek işte. Deve görmüyor musun?
Abu, çok acayipmiş hakikaten.
Atma lan atma, ne gördün ki şaşırıyorsun geri zekalı.
Anlatmakla olmaz abi, görmen lazım.
Tamam lan tamam anladık, dön önüne hadi, dön dön dön. Arkadaş bir tek ben mi göremiyorum bu naneyi?
Konsantre olmuyorsun ki.
Daha ne kadar olacağım kızım, gözüm kaykıldı gitti burada. Kim aldı lan bu gazeteyi eve?
Anneannem.
Tahmin etmiştim zaten. Bu ne lan? Beş tane kırmızı ışık mı olurmuş oğlum?
Heh, sonunda şaşı baktın şaşırdım baba.
Konuşma lan, hadi inin aşağı, hadi hadi hadi. Hadi.
Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay hadi. Beşer. Ne yaptın?
Bir şey yapmadım abi, eşeği bekliyoruz.
Yanmadı mı hala?
Yok abi, daha yanmadı.
Hadi.
Heh, tamam abi.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.